Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Serimizin sekseninci tarifine geldik. Osmaniye'deyiz. Anne memleketi. Osmaniye için güzel bir hamur işi yapacağız. En sevdiğim hamur işlerin başına geliyor. Yoğurtlu kömbe, bir diğer ismiyle yaş kömbe. Bayramlarda çok yapılır. Özellikle Ramazan bayramlarında nefis bir tariftir. Malzemelerle başlıyoruz. Yaş kömbe için kullanacağımız malzemeler: sekiz su bardağı unumuz var. Bir miktar çörek otu, on gram yani bir paket kabartma tozu, birazcık rezene, bir diğer ismiyle mayana, tereyağı, iki paket vanilya, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker ve bir çay bardağı zeytinyağımız var. Bunların hepsini hamur için kullanacağız. Ve burada da kömbemizin iç malzemeleri var. Yarı süzdürülmüş yoğurt kullanacağız. Bir su bardağı tahin, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir miktar susam kullanacağız. Öncelikle rezene ve çörek otunu hafiften dövüp kavurarak başlıyoruz. Ocağımızı yaktık ve tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine şöyle iki tatlı kaşığı rezene ekliyorum. Bunu hamur için kullanacağız. İki tatlı kaşığı bizim için yeterli. Çok da fazla koymayalım ve çiğ de koymayalım. Özellikle kavurmamız gerekiyor. Kavurmazsak çok acı oluyor. Rezeneyi çok az kavurup havanı döveceğiz ve ardından bir miktar da çörek otunu kavurup havanı döveceğiz. Rezeneyi yaklaşık bir dakika boyunca kavurduk. Şu an hazır. Direkt buradaki havanı alıyoruz. Sırada çörek otumuz var. Şöyle bir ve iki tatlı kaşığı da çörek otunu ekledim. Çörek otunu da çok az kavuracağız. Bu da yeterli. Yaklaşık otuz saniye sıcak tavada kavurduk. Çok da fazla kavurmayalım. Artık yeter. Bunları dövüp hamurumuzu hazırlamaya başlayacağız. Önce rezenemizi döveceğiz. Rezenemiz hazır. Sıra geldi çörek otuna. Çörek otunu da çok az dövüp hamura geçeceğiz. Bu da yeterli. Çörek otunu da rezenenin üstüne alıyoruz. Tamamdır. Öncelikle sıvılar ekleyeceğiz. Yoğurma kabımıza bir su bardağı şekeri aldık. Ve ardından bir çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Yağ ve şekeri birazcık çırpacağız ki şekerimiz hafiften erisin.
Birazdan yapacağımız bu kömbeyi her Ramazan bayramında yaparız. Özellikle annem, kız kardeşim, teyzem ve teyzemin kızı bu kömbeyi çok güzel yaparlar. Özellikle teyzemin kızı Döne'ye buradan selamlar gönderiyorum. Ellerine sağlık. Gerçekten nefis kömbe yapar. Ve zaman zaman da bize gönderir. Şeker ve yağ karıştırdık. Ardından bir su bardağı süt ve bir su bardağı yoğurt ekliyoruz. Tekrar karıştırmaya devam. Şekerin birazcık erimesi gerekiyor. Şekeri yeterince erittik ve çok az bir şey ılıttığımız doksan gram tereyağımızı yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı geliyor. Onu da ekliyoruz. Tekrar karıştırıp yavaş yavaş un ekleyeceğiz. Sırada çörek otu ve rezene var. Onları da ekledim. Kömbemize lezzet veren çörek otu ve içindeki rezene oluyor. Tabii ki isteğe bağlı farklı baharatlar kullananlar da var. İşte tarçındı, köme baharatıydı, karanfildi. Ama orijinalinde sadece bunlar bulunuyor. Sıra geldi una. Yavaş yavaş kontrol bir şekilde un ekleyeceğiz. Öncelikle bir miktarını ekledim. Bu kadar unumuz kaldı. Bunu da ihtiyaç olursa kullanacağız. Vanilyamızı ekliyoruz. Kabartma tozu. Bütün ölçülere açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Haydi bismillah, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Kontrollü bir şekilde un eklemeye devam. Buraya aldığımız un normalde yetmesi gerekiyor. sekiz su bardağı unun hepsini normal şartlarda kullanmamız lazım. Hamurumuz yavaş yavaş toparlanıyor. Biraz daha una ihtiyacımız var. Çünkü sert bir hamur olacak. Hamurumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şu an çok güzel bir hamur oldu. Bu aşamadan sonra çok az tezgahta yoğuracağım. Yoğurma kabından çıkarttık. Şöyle birkaç dakika tezgahımızda yoğurursak yeterli olacak. Un ölçüsü iyi oldu. Şurada sadece yarım su bardağı unumuz kaldı. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullanmış olduk bu ölçülere.
Hamurumuzu yeterince yoğurduk. Şu an kıvamı çok güzel. Tekrar buradaki borcamı alıyorum. Üzerini güzelce kapatacağız. Yaklaşık bir bir buçuk saat boyunca dinlendireceğiz. Hamurumuz yeterince dinlendi. Artık açıp şeklini verip pişireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamı var. Bunu dörde böleceğim. Dört tane çıkaracağız. Tezgahımızı aldık. Tam şuradan dörde bölelim. Evet, dört eşit parçaya böldük. Güzel mayalanmış. Hafiften mayasını indireceğiz. Bu şekilde avucumuzun arasında birazcık sıkıştırarak mayasını söndüreceğiz. Şu an hamur çok güzel kokuyor. Bu da tamam. Bezelerimiz hazır. Bir tanesini buradaki yuvarlak borcamda yapacağım. Bir tanesini bakır tepsimize yapacağız. Diğer iki tanesini de normal fırın tepsimize pişireceğiz. Öncelikle tezgahımızı birazcık unluyoruz. İsterseniz oklavayla merdaneyle uğraşmak istemiyorsanız direkt bunu buraya alıp o şekilde böyle elinizle açabilirsiniz. Tabii öncelikle tepsinin tabanını, yani borcamın tabanını birazcık yağlamamız gerekiyor. Şöyle az bir şey yağla yağlayacağız. Kenarını ve tabanını güzelce yağladık. Öncelikle birinci bezemizi açalım. Çok fazla un kullanmayacağız, hafiften. Şöyle birkaç kez oklavaya sarıp biraz daha inceltmemiz gerekiyor. Hamurumuzu yeterince açtık. Oklavaya sardım ve borcama alıyoruz. Hemen hemen istediğimiz büyüklükte olmuş zaten. Kenar kısımlarını bu şekilde katlayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi kenarlarını bu şekilde katladık. Bir tane çatal yardımıyla hamurumuzu çok hafiften deleceğiz. Çok fazla değil. Birazcık alt taraftan hava alması ve güzel pişmesi için. Şu an birinci bezemiz hazır. Bunu kenara alacağım. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra yoğurdunu hazırlayacağız. Tekrar tezgahımızı birazcık unluyoruz. Hatta isterseniz bunu da açmadan direkt tepside büyütelim. Yani biz oklavayla uğraşmayalım diyorsanız tepsimizi yine çok az bir şey yağladık. Bunu da bu şekilde tepside büyüteceğiz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tepsi içerisinde hamurumuzu açtık. Yine kenarlarını katlamamız lazım. Kenarları katlamazsak koyduğumuz yoğurt taşabilir. Kenar kısımlarını da güzelce katladık. İkinci bezemiz de hazır. Her tarafı eşit oldu. Yine aynı şekilde çatalı yardımıyla hamuru biraz deleceğiz. Çok kalın olmasın. Zaten pişerken birazcık mayalanacak, kabaracak. O yüzden açtığınız hamurlar birazcık ince olsun. Bütün hamurları bu şekilde açtık. Toplam dört taneydi zaten. İkisini fırın tepsisine, ikisini de böyle yaptık. Bunların da kenarlarını bu şekilde katladık. Bunlar da tamam. Sıra geldi iç harcımıza. Bunu da kenara alalım. Öncelikle bir buçuk su bardağı şekerimizi borcama alıyoruz. Ve üzerine yoğurdunu koyacağız. Yoğurdunuz çok cıvık olmasın. Çok cıvık olursa pişerken biraz daha cıvıyor. O yüzden birazcık hafiften katı olsun. Biz bunu yarı süzdürdük, tam süzdürmedik. Şöyle bir, bir bardak dört kaşık alıyor. Şöyle iki. Artık kaşıkla ölçebiliriz. Bir, iki, üç, dört kaşık koyduk. Bir bardak sayılıyor. Toplam üç bardak oldu yoğurdumuz. Bir, iki, üç, dört. Toplam dört bardak oldu. iki, üç, dört. Toplam beş bardak oldu. Bu şekilde ölçerek koyuyoruz. bir, iki, üç ve dört. Toplamda altı su bardağı yoğurt kullanmış olduk.
Bu da birazcık fazlası. altı bardak yeter mi? dört tane için hemen hemen yeterli olacak. Tahin hepsini kullanmayacağız. Şöyle yarım bardak olsa bizim için yeterli. İsterseniz tahin de koymayabilirsiniz. Yine tahin koyanlar da var, koymayanlar da var. Ama tahin çok yakışıyor. Yarım su bardağı da tahin koyduk. Şöyle küçük bir kase susamımız var. Ortalama altmış gram geliyor. Susamı da ekledik. Koyduğumuz bütün malzemeleri güzelce karıştıracağız. Harcımız birazcık az gibi duruyor. Bir su bardağı yoğurt daha ekleyebiliriz. Bir su bardağı da normal yoğurt ekliyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam. Şekerin biraz erimesi gerekiyor. Evet, şu an yoğurdumuz da hazır. Artık üzerlerine paylaştırıp fırına gönderebiliriz. Yoğurtlu harcımızdan şöyle iki kepçe alıyoruz. Güzelce her yere yayacağız. Her yerine güzelce yaydık. Bu tamam. Diğerini de yapıp fırına gönderelim. Yine iki kepçe yoğurdumuzdan alıyoruz. Yoğurdunu iki aşamalı vereceğiz. Biraz piştikten sonra biraz daha yoğurt dökeceğiz. Bu da tamam. Fırına gönderebiliriz. yüz seksen derece ısıttığımız fırına kömbelerimizi gönderiyoruz. Birisini alt kata, diğerini de üst kata koydum. yüz seksen derece alt üst fanlı yaklaşık yirmi beş otuz dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Yoğurtlar biraz kızardıktan sonra tekrar üzerine yoğurt eklemesi yapacağız. Birazdan bunu alta, bunu da yukarı koyacağız. Şu an tam tamına on beş dakika oldu. Tepsileri alt üst yapacağız. Üstteki tepsiyi alta, alttakini de üste göndereceğiz. Şu an alttaki tam pişmedi. Daha gördüğünüz gibi çiğ. Bunu yukarı koyuyorum. Bunu da alta. Şöyle bir on dakika daha piştikten sonra üzerlerine biraz daha yoğurt ekleyip pişirmeye devam edeceğiz. Şu an yirmi beş dakika oldu. Tekrar üzerlerine yoğurt döküp bir beş on dakikada o şekilde pişireceğiz. Şöyle bir kepçe daha yoğurt gezdireceğim. Bol yoğurtlu olunca daha da güzel oluyor. Bunu tekrardan üst kata gönderdik. Burada biraz daha kızarsın. Bunun da üzerine bir kepçe daha yoğurt ekliyoruz.
Bu da tamam. Tekrar fırına gönderdik. beş on dakika arasında yüzü kızarana kadar bekleyeceğiz. Efendim, yaş kömbelerimiz fırından yeni çıktı. Tam tamına otuz beş dakika fırında kontrollü ve güzel bir şekilde pişirdik. Şu an çok güzel oldular. Birazcık soğuyacak. Soğuduktan sonra borcamdan ve tepsiden çıkaracağız. Diğer ikisi de şu an fırında pişiyor. Birazdan gelip hem sunum hem de tadım yapacağız. Kömbelerimiz yeterince soğudu. Şuradaki yağlı kağıdın üzerine çıkaracağım. Oh, mis oldu vallahi. Bunlar burada biraz daha soğusun. Şöyle. Biraz daha soğuyunca ikisini de üste kapatacağız. Yaş kömbelerimiz biraz daha soğudu. Güzelce beklettik. Şimdi şöyle güzel bir dilim çıkartalım. Normalde pizza gibi ince ince dilimler kesiliyor. Biz de şöyle keselim bakalım. Kenarları birazcık sert olmuş. Birazcık fırının gazabına uğradık. Orta kısım gayet istediğimiz gibi yumuşak. Ama işte kenar kısımları bayağı bir sert olmuş. Biz fırını fanlı çalışıyor diye biliyorduk ama fansız çalıştığı için kenar kısımlarını biraz sertleştirmiş. Tabii şimdi tadına bakacağız bu. Bizim için önemli olan tadı. Bakalım annemin, kız kardeşimin veya teyzemin, teyzemin kızının yaptığı kadar güzel olmuş mu? Dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Şöyle güzel bir dilim alalım. Evet, şu an görünüşü bu şekilde. İsterseniz içini de açabiliriz. Bu şekilde kapatmanıza da gerek yok. Şöyle tek tek dilim olarak da verebilirsiniz. Ama genelde bizim köyde, yani annemin köyünde bu şekilde yapılıyor. Osmaniye Bahçe'de. Anne tarafından Osmaniye Bahçeliyim. Yaş kömbemizi güzel bir şekilde dilimleyip tabağımıza aldık. Sıra geldi tadıma. Şöyle güzelce tadına bakalım. Şu kestiğim kenar kısımlardan birazcık tadına baktım. Gerçekten çok güzeldi. Bir de şu yumuşak kısımlardan yiyelim. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, o tadı, lezzeti yakalamışız. Çok da güzel olmuş. Hmm. Gerçekten harika olmuş. Kömbemizin tek eksiği var. Bana göre şekeri birazcık az olmuş. Onun haricinde her şey çok güzel. Bayramlarda yediğim kömbelerin aynısı. İnşallah sizler de bu güzel lezzeti denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Osmaniye'ye, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar.